Evet, şimdi gençler dördüncü soruyla devam ediyorum. Kareli kağıtta verilen O merkezli çemberde O noktası ile hangi nokta birleştirilirse çemberin yarıçapı oluşur demiş bana soruda. Şimdi bir kere O ile M noktasını birleştirsem M noktası çember üzerinde değil. O bir merkez zaten biliyoruz. O merkezinden çemberin herhangi bir şekilde bir kenarına gelecek. Yani yayına gelmiş olması gerekiyor. Ama baktım burada öyle bir şey yok. Yani şu çizgi olabilirdi ama burada nokta olmadığı için bunu alamam tabii. O M noktasına baktım. O M noktası olamaz. Yani M noktası olamayacak. Bunu eledik. Sonra OB'ye bakıyorum. Bu da çemberin dışında kalıyor. Çemberin üzerinde olması gerekiyor. Bakın buradaki gibi seçtiğim noktanın O merkezinden çemberin üzerine gitmesi gerekiyor. B'yi de eledim. Sonra A noktasına bakıyorum. O A'ya bakıyorum. A noktası da çemberin dışında kaldı. M noktası da çemberin içinde kalmıştı mesela. Ama şurada bir tane K noktam var. Bakın tam çemberin üzerinde. Bu noktaya doğru gidiyorum ve bu bir yarıçap oluşturur diyorum. O zaman cevabım ne olacak diyeceksiniz. Adana şıkkı olacak diyeceğiz sevgili gençler. Şimdi devam edelim 5. sorumuzla. Demiş ki soruda O merkezli çemberin çevresinin uzunluğu 54 santimetre olduğuna göre çapının uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Neyi istemiş benden? Neyi vermiş daha doğrusu? Çevresinin uzunluğunu vermiş. Yani 2 çarpı pi çarpı r formülü bana çevre formülünü veriyordu. 54'ü yazdım. Sonra şöyle düşünüyorum. Hemen pi'nin kaç olduğunu vermiş, 3 olduğunu vermiş. Şuradaki pi gördüğüm yere 3 yazacağım şurada şimdi. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir neye? 54'e. 3 kere 2'den 6R 54'e eşit geldi. Burada şöyle düşüneceğim. 6 çarpı r 54 ise 6 ile neyi çarparsam 54 çıkar? 9'u. R buradan ne geldi sevgili gençler? 9 geldi. Yani yarıçapım 9'muş. Ama soruya yine dikkatli bakmamız gerekiyor. Çünkü bana yarıçapını istememiş benden. Çapının uzunluğunu istemiş. 9, 9 daha ne yaptı? 18. Yarısı 9 ise tamamı 18 yapar çapının şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi hemen 6. soruya geçelim. Anlamadığınız noktalar olursa yine yorumlarda yazın. Elimden geldiği kadar, görebildiğim kadar yardımcı olurum.
ABCD dikdörtgenin içine çizilmiş iki eş çemberlerden birinin yarıçapı 4 santimdir demiş. Hemen şuraya bakıyorum, 4 santim yarıçap çizmiş. O zaman şurası da 4 santim olacak ve bana iki tane eş demiş. Yani ikisi birbirine eşit olacak. Burası da 4 gelecek. Şurası da ne gelecek? 4. 4, 4, 8. 8, 4, 12. 12, 4 daha ne yaptım? Burası 16 yaptı. Bu çizgi 16 ise burası da 16'dır. Sevgili gençler, şurası da 16'dır diyeceğim yani. Sonra diğerlerini yazalım. Şurayı bulmak için otomatikman dikey çizgilere bakalım. Burası yine yarıçap olduğu için 4 santim olur. Çünkü merkezden yaya çiziyorum. Yani çemberin üzerine çizdiğim çizgi yarıçap oluyordu. 4, 4 daha 8 santimetre de burası yaptı. Bana diyor ki dikdörtgenin çevresini istemiş benden. 16 burası, 16 burası, 8 orası, 8 de burası. Yani toplarsam 16, 16, 32. 8, 8 daha 16 yaptı. Yani ne geldi buradan da? 48 santimetre geldi diyeceğiz. Yani cevabımız Denizli şıkkı. Anlamadığınız sorular olursa söylediğim gibi lütfen yorumlardan iletişime geçmeye çalışabilirsiniz.